Arkadaşlar videoya başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Neyse videomuza geçelim. Evet yarışmacılar. Ben Melon Sandbox'un yapımcısı. Bakın kafamda da Melon Sandbox'a özel bir tane şapka var. Bu şapka benim şapkam. Bugün araba yarışı yapacağız Melon Sandbox karakterleri. He tamam, bu benim arabam. Hadi bindim. Binemedim. Bin, bindim. Şimdi bindim işte. Ya direksiyona dizim koyuldu. Hoppa. Şöyle kalayım ben. Vın vın yaparım arkadan. Osturarak bir gaz falan veririm. Go kart aldım. Hemen ben sizi bir şuraya alayım. Çünkü orada arabalar var. Çok teşekkürler, çok teşekkürler. Şimdi başlayabilirsiniz. Hemen niye gidiyorsunuz? Çünkü ben gidiyorum. Yarışa kazanacağım. Adam! Bazılarınız oyunu özel arabalar kullanacak. Yani benim yaptığım. Oyunun yaptığı. Ana. Hop. Bu yüzden yani bazılarınızın arabası olmadığı için oyunu özel arabalar kullanacak. Love diyecektim, bu ölerek geldi diye. Tamam, bu sayılmaz, bu sayılmaz. Seni arabanı sileceğim. Yolda kalmasın. Bu da yazık çocuğu. Sıradaki ben ben ben. Yok, bu araba benim değildi. Bu araba benim. Hemen arabanı öne koyuyorum. Arkadaşlar bu ara bu arabayı ben yaptım. Hop. Adam araba gazlamasın. Hoppam. Başlatabilirsin. Benim arabam oldukça güvenlidir. Hop. Ne, neresi güvenli? Güvenli iyiydi. Neyse sıra traktörümde. Benim traktörüm var. Senin traktörün mü var? Ben, ben, sen yanlışlıkla, yanlışlıkla köylüye vurdum. Ben yanlışlıkla köylüye vurdum. Sen köylüyü öldürmeye çalıştın. Adam arkadan başladık. Babalık yaptı. Ama bence oyunun yaptığı, yani benim yaptığım arabalar kazanılmayacak gibi.
Ama benim arabam kazanılacak. Kazanan Beko'nun arabası mu olacak yoksa hiç kimse kazanamayacak mı? Bunu yapacağım. Hop. O, otoma, otomatik otoma, ota. Ya aç gazı işte. Anam yanlışı bağlıyordum. Şunu da şöyle. Çık. Tı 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 tı. Ya oraya araba kötü gidiyor. Araba öldü. Ama araba tarafından öldürüldü. Bunu saymam. Yüksekten düşerek ölmedi. Ben bence araban bozulursa olsun. Ben sana immortal basayım. Çünkü arabanı ben yapmadığım için bozulabilir. Oyun Oyun Allah'ını seviyorsan yavu yalvarırım. Beni yukarıya götür. Hop. Oha. Oha lan ne oluyor? Tın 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 tın. Herkes kaybetti arkadaşlar. Bu videonun burada sonuna geliyoruz. Gerçekten herkes kaybetti. Arabayı bozdu bu salak. O kadar ben araba yapmıştım. Onu bozdu. Ne? Bir devam etmek olsun mu oyunun yapımcısı? Hadi olsun. Tamam. Ama bu sefer koşu yarışı. Hepinize bir şöyle içinden geçilme vereyim. Çünkü oyun iki boyutlu. Hepiniz de walk diyeyim. Hızlı koşan birinci. Hayır lan, geride kaldım. Bana yardım etmek için abone olun. Hani böyle mal mal shortslar olur ya. Ona benzedi. Koş. Apple birincilikle ilerliyor. Lan oğlum bu çok hızlı koşuyor. To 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 ti ti to ti to. Anam, anam üstümden atladı. Ben de atlarım lan. Ama bu hile atlıyor. Sen de atladın Apple. Ben sana hile dedim mi? Doğru ya. Anam kayıyorum lan. Buraya nasıl çıktın? Zor çıkalım ora. Ya biz en arkada kaldık. Hızlı koş.
Ben daha hızlı koşacağım. Ben kazanacağım. Hepinizden. Allah, ben yere düştüm. Hoppa Melon, ne yapıyorsun? Lan en arkadaki kişi nasıl beni geçmiş olabilir? Hoppa. Hop. Aa, kafasını vurdu. Salak salak. Aa, ana. Adam uçuyor. Hile lan bu. Adam uçuyor. Matrix'e döndük oğlum. Havada uçuyorum. Tu, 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 tu. Bir de ters ters uçuyorum. Bir de yürüyerek uçuyorum. Ya bana her şey üst üste girmiş ya. Anam burada buraya çıkamayacağım galiba. Uçmam lazım. Yoksa yardım etme. Birisi yardım etsin. Ah. Sona varıyorum. Hayır, düşüyorum. Lan ben takıldım oğlum. Ah. Ayağıma taş girmiş. Çıkaramıyordum ama çıkardım. Lan buraya çıkılmıyor ki. İ, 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 İlla tırmanacağız. Aa, en aşağı düştüm. Ha, yetiştim yetiştim. Tonk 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 tonk. Sizce kim birinci olacak? Tun tun tun. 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 Hoppa. Ulan. Bana bir şey yapamazsın. Hoppa. Atlarım. Ulan gel buraya. Hoppa. Kaçar. Düşüyorum, kayıyorum. Lan en arkada ben kaldım. Buradan atlarsam çok iyi olur. Hop. Tun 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 tun. Oğlum kon önümüze geçecek. İyice tırnam, tırnam, tırmanmam lazım. Lan ayağım koptu. Ayağa düşüyorum ayağım koptuğu için. Lan bu ne? Sona varıyorum, sonra ölüyorum. Çok terledim ama on bin dolara alacağım o, bu yarışmayı kazanıp. La, düşeceğim.
Arkadaşlar bu arada bu, bu videoya bir like gelirse, like'ı da o like'ı ben atmayacağım. Bir like gelirse bu video devam edecek. Sonraki videoya da bir, da, bir like gelirse sonraki sonraki adam adam ah, öleceğim lan. Ben yürüyemiyorum. Birisi beni taşısın. Oğlum rakibiz. Niye taşıyayım ben seni? Doğru. Kendim nasıl çıkayım o zaman? Takla atarak çıkmamı bekliyorsun. Oğlum ben çıktım. Hayır, bu fake'miş. Evet, o fake'in yukarısına çıkmanız lazım. O yukarıda ben var. Aha, bakın buradayım işte. Biraz daha mı yukarı alsak? Hayır hayır. Ya orada kalsaydım keşke. Zaten zor tırmanıyorum. Ee, e, e, e. Öleceğim. Öleceğim. Çok terledim. Düşüyorum. Düşeceğim. Aa, geldim. Şimdi buraya gelirsem. Anam, aynı salaklığı tekrar yaptım ya. Ah, düştüm. Aynı salaklığı yapmayacağız galiba. Çok çok zor tırmanıyorum. Oğlum hep ben tırman tırmandırıyorum lan. Sus sus oyunu oynayan abi. Tamam. Planımız iyi. O on bin doları, beş bin doları sana, beş bin dolar bana. Evet. Hop. Geldim. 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 Düşeceğim. Evet. Geldim. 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 Düşeceğim. Ya lütfen. Geleyim. Gelem. Gelem. Eh. Hayır. Hayır gel. Gelmem lazım. Hop. Hop. Ahmet Mosing. Tıttırıt tıttırıt. Ahmet Mosing. elli bin e, beş bin a şey yüz bin dolar, on bin dolarımı var. beş bin mi? beş bin mi? beş bin ne lan? Osturdum galiba. Nane yedik. Ben kaçıyorum. A, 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 on bin doları almadık lan. Bekle lan. Ben alacağım. Seni.
Şurada bırakalım. Devam etmeyeceğim, tamam mı? Tamam. Beni o zaman bir relax yap. Relax. Ay burada yapmasaydın. Neyse aşağıda sana parayı veririm. Ulan çıkamıyoruz. Çok zor. Eh, ya ben daha demin nasıl yaptım? Adam ben de yere takıldım ya. Ayağım yok diye. Eh. Lan bunu nasıl yapacağız? Diklemesine mi bildiğin? Ayağım nasıl duruyor o zaman? O zaman kon ayağım nasıl duruyor orada? Söyleyebilir miyim? Bak düşüyor işte. Ayak, ayağın mı o düşen? He. Götüm mü olacak? O zaman ultra zıplama. Lan sen ne yapıyorsun? Sökül paraları. Anam. Gel lan paramı ver. Sökül para. Aa. Aa salak. Orada durması lazımdı. Sökül lan paraları. Oynuyor, oyunu oynayan abi özür dilerim. Aa, abi abi ee, mal mısın oğlum? Bana niye sıkıyor? He doğru, sana da regen basak. Bak. Şimdi sen parayı veriyor musun vermiyor musun? Yoksa ölürsün cebinden alırım. Tamam abi. Ver lütfen. Vereceğim. Vereceğim mi söz mü? Vereceğim. Anam. Kötüyüm. Kötüyüm. Vereceğim. Anam. Hem öldürdük hem hem oyunu oyunu kazandık. Öldürdük. On, artık oyun bizim oldu. Hem de parayı kazandık. Çok çok iyi değil mi? Harbiden ya. Ama ben ayakta duramıyorum ki. İki tane regen basacağım ben de sana. Ayakta durarsın öyle değil mi? Ayağa bak oğlum. Seni öldüreceğim bak he. İlla bunu basacağız. Sonra seni öldüreyim ya. Başka melon çağırayım. Ne oluyor lan? Sana on bin dolar veriyorum. Ben oyunun yapımcısı. Oğlum sen oyunu oynayan abi değil misin? He şimdi hatırladım lan. Abi parayı bölüşecektik hani. Ulan ben senin... Aa!